Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bu videomda sizlere like attığım videoları inceleyeceğiz. İyi seyirler. Nasıl yapacağımı merak ediyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Oynatma listesi kısmına gelip arkadaşlar herkes gelebilir. Ee, şurada beğenilen videolar diye bir sekme var. Oradan bakacağız arkadaşlar. Bu içeriği e, şu anda kimse yapmamış. Lütfen de yapmayın arkadaşlar. Yani buradan duyuruyorum, yapmak isteyenler de yapabilir ama bilmiyorum yani ilk içeriği ben buluyorum arkadaşlar bunun. Şimdi beğenilen videolara girelim. Ee, evet, şimdi hemen incelemeye başlayalım. Birinci olarak filmlerin kamera arkası yedi yüz otuz tane videoya like atmışım. Birinci olarak filmlerin kamera arkasına Enes Batur'unkini atmışım. Ama bakın filmlerin yazmış. Abi düzelt Enes. Enes abicim düzeltir misin? Filmlerin değil filmlerin o. Onun dışında arkadaşı asansörde kalmış şakası, şakası Muzaffer Yağız Koyut'u üç gün önce attığı videoya like atmışım. Berkcan Güven'in Zafer Bizim YouTube'u yendik videosuna. Sonra Baba Films'in İzmir Hayalet Köyü'nde bir gece paranormal olaylar videosuna like atmışım. E, adama banding attık. <laughs> Aras Kara Film videosuna atmışım. E, Mekke'de bir gün geçirmek kafalarım videosunu atmışım. Sonra kendi videoma tabii ki de. E, silinmiş video nedense atmışım herhalde. E, ve video silinmiş arkadaşlar. Her şeyi yiyen kadın Koca Koran Ansiklopedisine. E, Tost Erol'ün videosuna, Tost Erol İstanbul'da son videosuna. Yine kendi videoma. E, para kazandıran üç Google Chrome eklentisi yap yapım videosuna. <laughs> Mertcan Bahar efsane abi kardan yemek yaptım videosuna da like atmışım. Onun dışında bu arada serinin daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, e, kanalıma abone olup videoya like atmanız ve görüşlerinizi belirtmeniz yeterlidir. E, Omegle'den ban yedim. E, Mertcan Bahar'ın yine videosu. E, YouTube'dan hediye Ulaş Demir'in videosuna like atmışım. Onun dışında sevri, sevgilim ayrılma şakası ayrıldık. Bunu ben öylesine gördüm. Takip etmiyorum e, kimse. Hiç takip etmiyorum yani. Gezinirken gördüm videosunu. Like attım yani. G T A beş Antalya yükleme ekranı Murat abi G F'nin. E, dünyanın en uzun ve en saçma ismi Atakan Reis'in videosu bu. E, arkadaşlar. E, bizim burada oturuyor. Bizim buralarda oturuyor. Abone olabilirsiniz ona da. Atakan Reis böyle kanalın adı. E, sistem U bir durduruldu hatası mı? Böyle bir şey tanımıyorum ben. Ha, bu şeymiş ya. Benim tablet e, öyle bir şey diyordu da baktım, eyvallah vallahi işe yaradı. E, hata verenler varsa tabletlerinde ya da telefonlarında sistem U bir U I hatası şu Caniko'nun kanalından izleyebilirsiniz. Kolu yaparken böcek mi kullanılıyor? Ee, Kürşat T V bunun ismini değiştirmiş. Bak hemen anladım. Baktı izlenmedi. Baktın izlenmedi Kürşat'cığım. İki günde izlenmedi. Hemen ismini değiştirmişsin. Hatta ben de öyle yapardım. Morali bozuk olanlar için ee, Forever Games Mervan'ın geçmiş olsun bu arada, trafik kazası geçirmişti. Sıcak bıçak ile kesilen eşyalar ne hisseder? Abi bu efsane video olmuş Uras Bey'in oğlunun. Bunu da izlemeyi unutmayın. Bir dakika bilgisayar. Abi bu hele hele var ya çok fena <laughs> efsane olmuş lan. Çok hoşuma gitti video. Hiç durdurmadan, duraklatmadan, nefes almadan izledim ben bu videoyu. Çok güzel bir video. Zaten hepiniz izlemişsinizdir.
Clash Royale'den kötü haber geldi. Oyun gemisinin videosu. Clash Royale'de oynuyorum bu arada. yüz bin abone özel, e, tebrik videoları Mertcan Bahar'ın. Merhaba ben Mertcan Bahar. Muz ile kiviyi sadece birleştirip, e, muz yaptık. Öyle bir şey. <laughs> Sonra, e, bunu bu videoya like atmışım. Eyfel Kulesi'ne Türk bayrağı asmak Hayrettin ama asamadılar. Bak hala hatırlıyorum. E, neyse Hayrettin'in videosuna like atmışım. İki Soyan videosuna like atmışım. Artık, e, şey abi bu efsane Piçemsi var ya arkadaşlar, onu çoğunuz yani bilmiyorum nerede olabilir. Abi efsane dublaj yapmışlar adamlar. Gidin izleyin abi Allah için ya. Sonra Araplar kanalımı çaldı. Akü Teknoloji kanalımdaki video atmışım. Şunda da bir on altı bin olamadık. Son yirmi abone kaldı. Bir gidip şunu da bir el atarsanız iyi olur. Tost Erol farkıyla <laughs> elli bin abone özel. Bu videoyu attığında arkadaşlar yüz bin olmuştu. Sonra e-okul notlarını incelediği videolar. Ee, koyun, koyunun içine define bulduk. Kaza geçirdim. Mervan'ın videosunu atmıştım. üç yüz bir yönlendirmesi nasıl yapılır? Arkadaşlar bu şey, e, Blogger'da mesela benim şöyle bir sitem var. Y T haberleri nokta com diye haber sitem var. Ee, yani bayağı uğraştık arkadaşlarla. O şu oluyor. Mesela biri şöyle arattığında, e, benim siteye gitmiyor ama bunu o üç yüz bir yaptık mı, e, uygulamasını yaptık mı, insanlar böyle aratınca böyle gid-, bu yani buraya gidiyor. Öyle bir şey arkadaşlar ve ben tabii ki de beceremedim. Niye like attığımı hakkında hiçbir fikrim yok. Blogger sistemi hep oluşturma. E, dünyanın en tehlikeli, yine kendi videomu atmışım. E, Agario serverını kapattık, site çöktü. Ben kapattım arkadaşlar. Atakan Reis'in yeni videosuna giderek izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok sinirlendim. İkide bir yediler ve ben direkt siteyi çökerttim arkadaşlar yani. Evde bir günüm dört yüz bin abone özel Duygu ablamızın videosuna like atmışım. Sahte takdir ve onlara belgesi yapımı. Arkadaşlar alakam yok. Ben zaten takdiri kaç puanla kaçırdım? iki buçuk puanla kaçırdım. Arkadaşım olduğu için like attım. Zeo'ya de buradan selamlar olsun. Yani benim vallahi işim yok onlarla. E, elli bin abone şerefine özel tost yapılacaktır. Tost Zero Ölmeme Challenge. YouTube Haberleri kanalı bot birimci. Abi benim adıma yapılmış bir video efsane olmuş abi, bak izleteyim size.
X X X Bugün inceleyeceğimiz kanal YouTube Haberleri.
Evet izliyoruz arkadaşlar. Abi süper.
YouTube Haberleri ismini vermek istemediğim Arda Velet tarafından kurulmuştur.
Abi efsane.
Arda Velet'in ifşası.
Beyler bu ben değilim ama.
Arda'yı gördüğünüz gibi yedi kırk iki Nusret'te zamanını
Tabii ki de Nusret'te olduğum bu arada şey. Ee, Nusret'te gittim. Her gün gidiyorum zaten, ben zenginim. Ee, oradaki <laughs> iki tane et ya. Şu et var ya kaç lira? Ee, doksan liraya dört tane beş tane et koyuyorlar. Bu et de e, otuz otuz beş lira. Şu ikisi sadece yani, siz düşünün. Gitmeyin arkadaşlar. Şu kola var ya, şu kola on lira. Gitmeyin.
geçirmektedir.
Arda sivilcelerini kapatmak için fondöten sürse bile
Abi fondöten falan sürmedim. Yalan hepsi arkadaşlar. Çevresi de varmış bunun. Altyazısı. Kapat neyse.
kapanmamıştır. YouTube kitabı okumasına rağmen hala prim yapmaktadır. Yapmış olduğu primden dolayı bu videosu dislike yağmuruna bürünmüştür.
Abi çok güzel.
Arda'nın en başarılı özelliği ise primci olmasıdır.
Abi şimdi diyeceksiniz, e, primci olmak ne demek?
Arda
İlk olarak size açıklayayım. Primci olmak birinin videosuna gidip hiçbir emek sarf etmeden, e, yani, yani clickbait'e çok benziyor, anladınız mı? Ama ben yayın açıp arkadaşlar orada, e, bir, e, video vardı. Onu, e, yok beş bin, altı bin, yedi bin abone olursa izletecek dedim. Karşılıklı bir şey. Siz abone oluyordunuz, ben izletiyordum. Benim yaptığım prim olmuyor arkadaşlar. Ticaret gibi bir şey oluyor yani. Şerefsiz ticaretçi yazarsınız artık, bilmiyorum. <laughs>
primleri.
Kapat artık. Evet, buna like atmışım. Ondan sonra yine kendi videom. Ee, G D O şey, No Prospect'in, ee, şey, No Prospect'i eleştiren birisi. You know nokta net'in You know para kazanma. You know'da arkadaşlar yayın açıyorum arada sırada, o yüzden bakmışım. Ee, kışkırtma Atakan'ı aç, kaçırdık. Böyle biraz daha hızlı bakalım. Siz bakarsınız arkadaşlar. Ee, şöyle bakarsınız. Şöyle hepsini gösteremeyeceğim çünkü. Siz bir göz atarsınız şöyle. Şöyle siz bir bakarsınız. Bence bu kadar yeter arkadaşlar. Ee, bir dahaki video ne gelsin? Onu da siz aşağı yorumları belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.